Evet gençler merhaba. Yine bugün iki tane güzel soruyla sizlerle beraberiz. Önceki sorularımı izlemediyseniz muhakkak kanalın içerisinde dolaşın. Böyle tek tek attığım çok güzel videolar var. Aynı zamanda kanalın içerisinde TYT ile ilgili de AYT ile ilgili de konu anlatımlarını kanalımın içerisinde bulabilirsiniz gençler. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bununla beraber bu tarz soruların özel ders olarak da çözülmesini istiyorsanız telefon numaram aşağıda. Telefon numarasından da bana ulaşabilirsiniz değerli gençler. Hemen sorumuza bakalım. Sorumuz şöyle. Şöyle bir denklem verilmiş bize. <coughs> Her iki kökü de tam sayı olduğuna göre demiş. Bu bir. Her iki kökü de tam sayı demiş. Bakın ve P de ne demiş? Asal sayı demiş. Bazı öğrenciler her yeri çiziyorlar. Arkadaşlar her yeri çizmek soruda bir hastalıktır. Soruda önemli yerlerin altı çizilir ki sonradan dikkat edesiniz. Tamam mı? Her iki kökü de ne? Tam sayı. Şimdi iki kökü de tam sayısı, o zaman biz burada şunu diyebiliriz. Bunun deltası nedir? Sıfırdan büyüktür değil mi? Deltası sıfırdan büyük. Yani şurada p kare yani b kare eksi 4 a çarpı c. Bununla çarpınca şurası c oluyor. Çarpınca şurası ne oluyor? Artı oluyor değil mi? 4 <coughs> çarpı 444 p. Bu ne oluyor bizim için? Delta. B kare eksi 4ac deltasını bulduk. Şimdi buradan birinci köke bakalım. Birinci kök ne? Yani ilk kökümüz eksi b yani eksi p. Eksi kök delta. Eksi kök delta dediğimiz neresi? Şu ifadenin tamamı değil mi? Ben bunu düzenleyeceğim. Bakın şurası tabii ki bir 4 daha olacak. 444 olacak burası. 4 çarpı 444. Şunu P parantezine alırsam ben içeride ne kalır? P artı şurayı 4 çarpı 111 diye yazalım ve 4'ü bununla çarpalım. 16 eder. 16 çarpı 111 de 37 çarpı 3 değil mi? Bunu kullanacağız. Boşuna yazmıyorum. Bakın bunu. Birinci kök bölü 2 a'ydı. Bölü 2. Birinci kök eksili ise ikinci kök bunun neresi? Artılısı oluyor değil mi? Şimdi bakın. İki tane kökün olması için şu kökün dışarıya çıkması lazım değil mi? Dışarıya. Bu çok önemli. Bakın şıklarda dikkat edin, şurada ne var? 37 var. Şimdi bakın hemen rengimizi değiştirelim. 37 var burada. <coughs> 37 asal sayısının bulunduğu yer neresi? Şu aralık değil mi? Bakın 37'yi siz buraya yazdığınız zaman P yerine 37 yazarsanız şuraya da 37 yazacaksınız değil mi? Bu kökün içerisinde ne oluyor o zaman? Yazınca 37 çarpı bakın Hatta şu 37 parantezini de içine alınca 37'nin karesi oluyor değil mi? Çarpı burada ne kalır? 1 artı 16 ile 3'ü çarp 48. Bakıyorsunuz buradan ne oluyor? Bu 37 eksi 37 diyelim. Artı eksi. Burası 49 etti. Bak 49 da dışarı çıkar. 7 olarak 37'nin karesi de 37 çıkar. Gördünüz mü? Böylelikle iki tane kök ne yaparsınız? Buradan bulursunuz. Eksi 37 artı 37 çarpı 7 bölü 2. Diğeri de eksilisini bulmuş olursunuz. Demek ki ben buraya, çünkü P de asal sayı dediği için buradaki asal sayıya yöneldim. Dikkat edin 16'ya bakmadım çünkü 16 asal sayı değil. Ama 37 ne arkadaşlar? Asal sayı. Ya burada deneyeceğiniz bir de ne var? 3 var değil mi? Bir de 3 var burada. 3'ü de yazarsanız olmuyor zaten. Yani şu içerisi tam kare çıkmıyor bu sefer. 3'ü yazdığınız zaman. 3 parantezini alırsın. Buraya da 3 yazarsın ama içerisi 16 çarpı 37 artı 1 buradan tam kare bir ifade çıkmıyor. Ondan dolayı neyi alıyoruz biz burada? 37'yi alalım ki kökün dışına çıksın ve burası ne olsun? Bir tam sayı olsun. Tam sayı olsun burası. Tamam mı? Gençler. Güzel, çok hoş bir soru. Bu tip soruları böyle delta yöntemiyle bulursanız, <coughs> arkadaşlar bir sıkıntı yaşamazsınız. Bunu sizlere söylemiş olayım. Karşınıza da çıkar böyle sorular. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Diğer sorumuz da şu: eksi 4 ile 4, eksi 4 ile 4 arasında, eksi 5 ile 6 arasında olmak üzere kaç tane AB tam sayı sıralı ikilisi için tam sayı sıralı ikilisi için bunun reel kökü yoktur. Reel kök yok demek ne demektir? Delta'nın sıfırdan küçük. Delta sıfırdan küçükse 64 b kare eksi 4a çarpı ne oldu burası? C. Küçüktür ne olacak burası? 0. Burası ne olacak? 16 küçüktür a çarpı b. A çarpı b ne olacak? 16'dan şuraya biraz daha düzgün yazayım. A çarpı B 16'dan ne olacak? Büyük olacak. Şimdi ben buradan öyle A'lar B'ler seçeceğim ki çarpımı 16'dan büyük olacak. O zaman şöyle seçerim. A'ları neler seçerim? Bir de B'leri neler seçerim? Bakın. A'yı buradan eksi 4 seçersem B'yi buradan kaç? Buradan eksi 4 seçerim arkadaşlar. A'yı eksi 4 seçersem B'yi de eksi 4. İkisinin çarpımı ne olur buradan? 16 olmuş olur değil mi? A'yı eksi 4 seçtim. A'yı eksi 4 seçip B'yi ne seçebilirim? Eksi 5 seçebilirim. Çünkü çarpımı 16'dan ne olacak yine? Büyük olmuş olacak. Gelelim Burada başka yapabileceğimiz var mı? Pozitif tarafta yapabiliriz. A'ya 4 alırım. B'ye kaç alırım? Mesela buradan 5 alırım değil mi? Şuradaki 5. 4 kere 5 20, 16'dan büyük olur. A'yı 4 alırım. B'yi kaç alırım? 6 alırım. 4 kere 6 24 olur. Fakat burada şunda bir şeyimiz oldu. Eksi 4 ile eksi 4'ün çarpımı 16. 16 16'dan büyük olmaz. Bunu ne yapmıyoruz? Tabii ki almıyoruz. Değerli gençler. Eksi 4 ile 5'i aldım. Eksi 4 ile neyi aldık? Eksi 4'ü almış olduk. Sonra 4 ile 6'yı aldım. 4 ile 5'i aldım. Başka var mı? Tabii şuralarda şu sayıları şöyle yazarsak biraz daha iyi görebiliriz. İşte 0, 1, 2, 3, 4. Bir de şuradaki eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Bakın neler almıştım? Eksi 4 ile eksi 5'i aldım. Başka da çıkmadı 16'dan büyük. Efendim buradan başka yok. Sonra neyi aldım? 4 ile 5'i aldım. 4 kere 5 oldu. Efendim bir de 6 vardı değil mi? 4 ile kaçı aldım? 6'yı aldım. 4 ile 5'i aldım. 4 ile 6'yı bir de 3 ile 6'yı alırım. 3 kere 6 ne olur? Şuradan 3 ile 6'yı alırsan 3 kere 6 18. Bu da büyük çıkmış olur. Başka da çarpımı 16'dan büyük olan bir ifade bunların çarpımından ne yapmıyor? Çıkmıyor. 4 tane ediyor. Cevabımız nedir? 4 tane AB sıralı ikilisi vardır diyoruz gençler. Evet. Tekrar hatırlatıyorum. Kanalın içerisini gezerseniz içerisinde bu tarz güzel soru tiplerini göreceksiniz değerli gençler. Arkadaşlarınıza da söyleyin. Onların da haberi olsun. Herkes istifade etsin. Tekrar diyorum, abone değilseniz abone olun, istifade edersiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.